Ellerimizle başımızı koruyoruz. Bir de bir yere tutunuyoruz arkadaşlar. Masalarımızın kenarına bir yere tutunuyoruz.
Bitti hocam. Bitirmeyelim.
Senaryo planında belirtilen kaçış merdivenlerinden sınıf öğretmenlerimizin kontrol ve direktifleriyle öğretmeni dairenin ortasına geçerek yoklama alır. Yaralı olan öğrencilerimizin tespiti yapılarak tüm okulun tahliyesi gerçekleştikten sonra ilgili ekipler tarafından elektrik
Bugün Van depreminin 10. yıl dönümü. 2011 yılında Ekim ve Kasım'da peş peşe iki yıkıcı depremle karşı karşıya kaldık ve bu iki depremde 644 vatandaşımız hayatını kaybetti. Binlerce vatandaşımız da yaralandı. Bugün onun yıl dönümünde ilimizin genelinde 1553 okulda 313 bin öğrenci ve 18 bin öğretmenin katılımıyla bir tatbikat gerçekleştirildi ve bu tatbikatımızda 6.2 şiddetinde bir depremin senaryosu uygulandı ve bütün öğrencilerimiz bu tatbikatta görev aldılar. Deprem bizim bölgemizin bir hakikati. Bu depremle birlikte yaşamayı da öğrenmeliyiz. Onun için vatandaşlarımızı deprem konusunda bilgilendirmek bizim temel görevimiz. İçişleri Bakanlığı bu yıl AFAD eğitim açısından farkındalık yılı ilan edildi ve ilimizde de bugüne kadar 2020 yılının Ocak ayından bu 11 ay içinde 687 bin Vanlı hemşerimize AFAD farkındalık eğitimi verildi. İnşallah önümüzdeki 1-1,5 ay içinde de şu an bu eğitime tabi olması gereken nüfusumuzun %71'ini bu eğitime tabi tuttuk. İnşallah bu oranımızı %100'e yakın bir seviyeye çıkartmayı hedefliyoruz.
İl Milli